Bombaladım.
Komutan öldü.
Komutanın amına koyan. Beni de vurdu.
Spike yerinde.
Lan biraz havaya kaldır o eğimi. Tamam öyle iyi. Lan o da çok oldu. Geldi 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 geldi.
Şurası.
İki kişi. Bir tane daha olacak. Bir tane daha var orada bak solunda.
Biri de TP'den.
Tamam ben arkalayacağım.
Sağa geçti bak sağa. Çok güzelsin. Şurası. Tolga nasıl
Bir düşman kaldı.
Çok güzelim, çok şekerim. Efsane.
Gözlerini kapatalım.
Hissettim orada.
Nerede lan bu?
O da arkadan gelebilir Tolga. AFK da olabilir Tolga bak.
AFK mı acaba?
Oy! Biraz soluklanalım kızlar.
Gitmiyor lan mermi.
Öyle değil akamıyor.
Budak taşı bizi reis. Ha?
Gözünüzü ayırmayın.
Oğlum 3 gündür elime mouse almadım.
Dolduruyorum.
Fırat. Fırat Tolga'ya nasıl adam vurdurtuyorum belli değil ama.
Efendim.
Eğim adamın ayaklarındaydı yukarı kaldı. <laughs> Ama sıkıntı şurada, ona vurdurtuyorum da kendim vuramıyorum.
Bilek koçum.
Tolga gel beni beyitle, tamam arkamda dur, tam çıkma, beni vurursa sen çıkıp onu vurursun.
Ha, tamam bakarız hadi. Oha adam gitti bile.
Attım lan, doğru gitti bu sefer. Ama kimse yokmuş orada.
Adam burada yine.
Bakalım orada mı?
Dur ben drone attım içeri bir. Kimse yok lan burada. CT.
Düşman görüldü.
Götümde patladı.
Ha içeride içeride.
Ta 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 ta.
Ya niye vuruyorsun ya?
Orada mı?
CT tarafın teleportun oradan geliyor.
Spike yerinde.
Bir hamam var bir mid var beyler.
Bir düşman kaldı.
Görüldüler.
Last window.
Boşaltıyorum.
Beşli bela.
Yok anasının nikahı.
Uy.
Biri bana beşli belayı anlatabilir mi?
Ağzına vurdum mermiye.
Vallahi gözüküyordu ya adam.
Helal kardeşim.
Kardeşini yolda
Bileğine kuvvet.
Kardeşini yolda sikerler. O ne biçim giriş Tolga.
Bir de A deneyelim ya.
değişik değişik konuşuyor.
A mı denesek bir de?
A, valla yine bu tarafa gidiyoruz.
A- Arkadaştan bir şey ya sem çocuğu.
Bir B hadi B.
O çocuğa niye bilmem ne çocuğu diyor.
Aynen. Ad soyad TC ile hesap açmış.
No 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 let go to eat please.
<laughs> Doğru söylüyor.
Çok doğru.
Dikkat!
Evet. Haritanın
Gözcüleri gitti.
Dur lan dur mermi şey.
Lan headshot yedim direkt.
Ya bana da attı.
Bana da attı. Aa, Tolga öldürdü onu.
Güm.
Tolga soluna bak, soluna.
B boş şu an. B girin.
Soluna bak. Tolga soluna bak diyorum. Arkana bak.
Tolga boş boş B gir oğlum gir. Adamlar gelmeden girin bence. Ne yapıyorsun oğlum?
Ulan o kadar adama ne ara vurduk?
Spike yerinde.
Tolga window geliyor.
Reyna pencereye bak bence.
Geldi Tolga. Girdiler.
Ayakta kalan son oyun.
Oy nasıl lan?
Biri de pencerede.
Sağ. Sol.
Bir düşman kaldı.
Ultim var, ultim var, ultim var.
E var, ulti var, E var.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Tek tabanca.
Oha nasıl vurdun lan?
Oy.
Ne
Ben
Adam havaya mı zıpladı lan?
alaka?
Acayip gaza geldim.
Harikasın kız.
Teşekkür ederim.
Orospu sakız.
oynuyor ne?
Gel A girek bu sefer gel. A girelim be.
Ben biliyorum bu işi.
Ben adam ölmez sandım. Vallahi çok duvarın yakınındaymış demek ki.
Tut şunu.
Taşı bizi reis.
Tolga sonra şıkışır da ben bir <laughs> işimi göreyim.
Köşeye sıkıştırın.
Adam hile diyor. Anan hile. Kıskanıyor ya. Onu nereye attın öyle ya? Ha geliyor geliyor.
Bak nereye.
Ulan hiç mermi değmemiş.
Sağ ol.
Sorry.
Görüş kısıtlanıyor.
Keşke Sage'imiz olsaydı. Abi Spike almamış kimse.
Spike ben.
Bir düşman kaldı.
Geliyorum hemen. Geliyorum. Kuralım da bari. Neyse.
Tolga neler yapıyorsun oğlum sen?
<laughs> İstesem yapamam.
Oğlum Tolga ne yapıyor? Fırat.
Aynen 10'a 0 adam akıyor ya.
Galiba bundan sonra hesabım olmayacak. <laughs>
Ben B'ye gidiyorum, alın şunu.
Reis.
La oğlum oraya atılır mı? Lan senin yüzünden vuramayacağım ha.
Tamam.
Bak diyor benimki Spike almamış gördüm diyor.
Bas gaza, bas gaza. Hadi biraz hareket.
Sikeyim. Yine ok varken elimde çıktı karşıma.
B boş ha. B bomboş gel.
Onun avradı.
Jet adam orada tam karşında.
Bura bomboş. Bomboş gel.
Geliyorum.
<laughs>
Hayır. Yardım lan yardım.
Mefta!
Helal. Kuruyorum.
Arkamdan kovalıyor bak canım yok.
Kur kur, adamlar A'da galiba. Ha, hepsi orada değilmiş.
Buradaymış ya. Ya.
Nerede?
Long'daydı en son.
Tam bak, tam o long'da aynen.
Kapının orada. Saklanmıştır sağa sola bir yere.
Yok yok, aynı yerde.
Bu muydu seni de vuran?
Hmm.
Evet.
Adam long'da saklanıyor.
Biz de Recep'e güvendik boş diye.
Oğlum boş.
Puh.
Son 30 saniye. Ayakta kalan son oyuncu.
Kaçış yok!
Tam kafadan.
O gerizekalı.
Önündeki adama smoke atıyor lan.
Sonarla açığa çıkınca kaçacaklar. İşte o an saldıracağız.
Dolduruyorum.
Teçhizat lazım.
Siksen almam.
<laughs> Tolga hadi bir 5 kişi daha vur da.
Tamam bekle.
Bu el hepsini sen vur. <coughs> Hepsinin ultisi var lan karşı.
Üf, pencerenin içine atmış. Abi çok blokluyorsunuz.
Birine bloklandım.
Teleport geldi. Teleport geldi.
Sen beni blokladın Tolga. Tam tersi.
Teleport geldi. Teleport.
Adam bana sıkıyordu.
Duymadınız herhalde.
Duydum, bakıyorum teleporta.
Duyduk.
Biri kendi base'inden geliyor.
Lan oğlum. Adam hamammış lan.
Biri de kendi base'inden geliyor. Yukarı bak.
Bir düşman kaldı.
Baya baya öldü bu. Dikkat!
Lan tam kurarken öldürdü.
Tam kurarken öldürmüş.
Hı
Lan bu adamların şey var ya. Üçüncüleri Lucifer yazan. Ne kadar kolsuzmuş.
hı.
Silah yok elimde vuramadı. Silahı çektim. Adamı vurdum <laughs> koştum.
Reyna mı?
<laughs> Yok şey Brimstone.
Benim
Galiba yine Türk.
Dikkat!
Aa, yok. Tamam, biri long.
Görüş kısıtlanıyor.
İki kişi. Bir tane de solda var. Tolga. Solda. Long tarafında.
Drone gönderiliyor.
Bakalım ona.
Ay siktir be.
Takip.
Sobe.
Kör vurdu.
Görüş kısıtlanıyor.
Aa, kafama şey at.
Spike yerinde.
Bir düşman kaldı.
O nasıl vurdu lan? O da orada.
Dikkat dikkat.
Kendi base'inde.
Ay gerizekalı kendini attır.
Hızlı bitti.
Ah, şuna bak ya.
Kör oldu ultiyi kendine attı, yazık lan.
Silah burada.
Ölmeye neden bu kadar meraklılar?
Hamamdan aşırıyorlarmış Tolga.
Evet. Biri geliyor.
Tamam.
Reyna koşuyor genelde orada.
Tamam. Reyna'yı bir koşturalım.
Aynen bir koştur onu ya.
Ölürsem de rezil oluruz.
Nereye uçtu lan o ok?
Dur dikkat et, bomba geldi.
Ay.
Spike taşıyıcımız
Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi be.
Ulan ulti atarken çıkmış adam.
Ne yapıyorsun lan solda? Lan sağ sağ sağ. Aa inanılmaz.
Ananı sik. <laughs>
Oh.
Avuçlarım kaşınıyor. Hadi başlayalım artık.
Sniper aldım.
Oğlum siz...
Ayık olun.
<laughs> Abi. Ulan mouse'una şimdi ya. Ha.
Şu Spike'ı Tolga sana atıyorum.
At bana, ben şey yaparım.
Oğlum bunların Brimstone niye bir o tarafta bir bu tarafta? Neredeler? Ne bileyim nerede?
Şapkamın altında.
Küreği mi alıyordun sen? Ha.
İki tane. Üç tane A var. B'ye girin.
Anlaşıldı tamam.
Ben bunu... <laughs> Tövbe tövbe.
Görüş kısıtlanıyor. Görüş kısıtlanıyor.
Ölüyordum ha.
Buraya bakıyorum.
Bence de oraya bak da teleport geldi.
Görüş sağlıyorum. Cehennem geliyor. Görüldüler.
Bir düşman kaldı.
İkisini de gösterdik ya.
Biz de vursaydık.
Ciddi olayım diyorum ama patladıkça bir gülme geliyor.
Tolga sen çok adam vurdun, şunu bana al bakayım.
Teçhizat lazım.
Ne al, ne istiyorsun?
İstedim. Gelmedi.
Eyvallah.
La bunu ben atsaydım başkası atmış.
Boş ver, enayinin teki verdi zaten.
Şerefsiz.
<laughs>
Aa giren mi ha? Ultiyle.
Gir.
Aynen.
İlk şunu atayım öyle gir.
Hadi biraz hareket.
Ben nerede beklemek? Öldü Reyna.
Sova burada midde.
Spike yerinde. Düşman
Kalk yerine yat.
Hamam var.
Bir düşman kaldı.
Boşuna
Buradan geri
Helal.
yorulmasaydın keşke.
Yazıklar olsun.
Kime?
Bana.
Burası.
<laughs> Bomba bende. Hepiniz seve seve B'ye döneceksiniz.
Gelmiyorum, adam indiriyorum.
Düşüreyim de bombayı şurada.
Şey yapsana, ok atsana sana zahmet.
atacağım.
Sana zahmet, bana eziyet.
Spike düştü. Kaptım Spike'ı. Kaptım Spike'ı.
Sen mi sıktın onu?
Hı hı. Oo iki kişi A.
Ya şunu var ya.
12 Şeye gitti.
Solda.
Ya sal sal.
Spike'ımız düştü.
Aa adam yanından
Gel gidelim şuraya.
İyi, en iyisi gidelim aynen.
gelmiş.
No yo.
Burada
Görüş sağlıyorum.
O görüş salasın bende. Ha.
Tolga.
İşi bitti.
Orada orada.
Dikkat dikkat.
Biri de içeride olabilir.
Tolga gel.
Tolga şu kutunun içine de
Sağda lan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oyda. Oyda. Hayda. AWP diğer az bana atıyor şu an.
Adam vur lan önce, sonra bana öyle de.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Oğlum dikkatimi dağıttınız, oynayamıyorum bir dakika.
Açın keselerin ağzını. Sonrası yok.
Kendime geleyim.
silah isteyen varsa istesin.
Aa, hala AWP alıyor oğlum, mal mısın?
Ya oğlum biraz düzgün konuşsana.
Pardon abi.
Abini sik.
Akıllı ol koçum.
<laughs> Abi beni mi sikiyor?
Tamam abi.
Bu mu Reis dediğiniz?
Bu amına. Tut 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 tut.
Dikkat.
Ya girmiyorum artık.
Ben de gidiyorum oraya.
Nasıl biliyorum pustuğunu ama?
Gel kendine gel.
Yük kalmadı. Hop yukarı.
Var adam var.
Spike yerinde.
Long.
Hepsi A'da mı lan? Tolga arkalayalım.
Hayda.
Birden fazla düşman görüldü. Eğlenmeye hazır mıyız?
Bir düşman kaldı.
Oğlum. Ulti
AWP'yi mi düşürdün ya?
aralarından geçti.
Taraf değiştiriliyor.
Abi çok zevkliymiş ya. Hadi devam.
Hepiniz A gidin amına koyayım. Hepiniz.
<laughs>
Allah ya.
A'nın köpeği olduk.
Benim yerim burası ya. Sovayla hep şurada oynuyorum. Pencere.
İnşallah hepsi B gelir de ama. <laughs>
<laughs>
Direkt B'ye atlar.
Ne oluyor lan?
Bence saklan moruk.
Bence saklanmadı.
Oy!
Oh hepsi burada. Hepsi burada burada.
Oğlum orada olmasaydın headshot yem. Çaldın ha, yine iyisin abi.
Solda tam önünde olabilir.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Lan niye herkes
Biz de vurak.
Bunlar karşılık vermeyecek herhalde.
Gel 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 gel.
Geri zekalı mıdır nedir? Akıllısı bizi bulmuyor yemin ediyorum bak bak.
Gel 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 gel.
Oğlum problemin ne lan?
Anasını sikmişler bunu, tövbe tövbe. Amına koydum vallahi ya.
Benim problemim sensin.
Benim de anam. Neredeler?
Biri A'da, biri A'da.
Lan koştum dedi.
Diğerleri B olabilir diğerleri.
Beyler beyler geliyorlar.
Tamam geliyorum ben de.
Tam şurada bak izle. Aa.
Aferin.
Girmiş adam.
Ayda.
Yürü git.
İçeride o.
Oğlum birimi kovalıyorum ben de ya.
Dikkat.
Sova da şeydeydi, arkanda yine girdi bak. Dirsekte.
Bir düşman kaldı.
Arkan.
Biraz soluklanalım kızlar.
Aferin oğluma.
Bunu susturamıyoruz mu ya?
Katliam görmediyse
Susturabiliyorsun.
Susturabiliyoruz.
Nasıl?
işte böyle bir şey.
ESC mi?
ESC takım sohbeti.
Anasını sikerek.
Neydi bunun iki raportu takım sesi? Ha, %0. Sesini
Aynen oğlum mutlayalım ya. Ne dinliyoruz böyle boş boş.
mutladım zaten ya. Bu kim ediyor? Aa bak bu da kafayı yedi amına Furkan.
Acımıyoruz.
Hı, orada yine. Geldi geldi hamam girdi. 105 vurdum.
Diğerleri de peşindeymiş.
Spike yerleştirildi.
Dikkat.
Recep eğimi kaldır kaldır.
Hepsi hamama kaçtı galiba. Çünkü o tarafa kurulmuştu tam.
Hedef yerde.
Bir düşman kaldı.
Ultim var, ultim var, ultim var, ultim var.
Helal.
Düşman ayakta kalan son oyuncu.
Sal sal.
Lan bırak.
Çıktı, çıkmadı.
Helal.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Yemin ederim ben bıraktım, kendi bırakmadı.
Son sayı.
Bug'a girdi.
Arkadaşlara kapıyı gösterelim.
Teçhizat lazım.
<laughs> Böyle diyor lan bırak.
Vallahi bug'a girmiş.
B geldim bu sefer de adam gelmezse kendimi bıçaklayacağım.
Bana bir gardiyan atabilir misin?
Allah versin.
Eyvallah.
Senin için silahımı sattım ha.
Ne?
Silahımı sattım. Phantom almıştım.
Sen adamsın ha.
Lan kör.
B B B B B B. Tolga sağında vardı. A mı döndü lan?
Dön.
Kaçış yok.
Pencerede mi o adam?
Geldi. Tolga yanında. Diğerleri aşağıda.
Lan A'ya kuruyor.
Spike yerleştirildi.
Hadi bakayım.
Yürü. Gidelim A'ya.
Sikem.
Ben de sikem.
Görüş sağlıyorum.
Bence lambadalar.
Dikkat dikkat.
Bence öyle.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Nerede lan bunlar?
Patrick.
Arkanda arkanda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya vurdum 65 biliyor musun? Ama çözersin ya. Geliyor.
Ah be.
Bir düşman kaldı.
Ah be.
Ha gayret. Bitirelim şu işi.
Alıyordum.
Fırat senin affedersin ama yolunu sikeyim.
Görmedim oğlum abi. Silah iste. Silah iste.
Görüp görmemenle alakası yok. 4000'im var, ben fakir kaldım şimdi.
Tamam sen iste, ben atarım. Spectre alacağım ben.
Teçhizat lazım.
Şundan istiyorum, Şundan istiyorum.
Spectre'da alırsam olmuyor ki.
Eyvallah.
Yeter.
Eko kalalım o zaman.
Eko kaldı.
Ha, hiçbir şey çekmiyorum Eko'yu.
Gel gel kör atacağım.
Kör atacakmış mal.
Yarrak vururum.
Uzun geliyor, uzun geliyor. A geliyorlar. B B B B B. Oraya da bak.
İki kişi bekliyor şey.
Sağ ol.
Ya nereden gördün?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı sikeyim.
Cehennem.
Öldü bu da.
Salak mı oğlum? Bir kişi için de ultini kullanmazsın ama.
Ya nasıl da çaresizler.
Neyse bitirelim ya.
Lan para kalmadı.
Ben Odin çektim. Hadi bakalım.
Hadi bakalım gelin.
Salın da oynayak.
Uzundan iki kişi gelecek bak.
İnşallah. Amin.
Buradan buradan. Benim oradan.
Abi niye B gidiyorlar sürekli?
Ne yapıyorsun lan kuçu kuçu?
Bir şeyler patlatmam lazım.
Bak kör atacağım da bak.
Sakın dediğini yapma.
Hadi biraz hareket.
İki kişi var. Gördüm sağımda.
Bitirdik galiba oyunu. Burada ikisi de. Reis de burada.
Bir düşman kaldı.
Bu buradaydı Reis.
Dinlen artık.
Yes.
Ya.
Savunucular kazandı.
Bomba ağzımın içinde patladı.
Öldük galiba.
Çok
Öldüm.
Öldüm.